Yaşasın 19 Mayıs!
Türkiye Gençlik Birliği 19 Mayıs coşkusunu yürüyüş ve sloganlarla sınırlı tutmadı. Etkinliklerinin son adresi Maçka Küçük Çiftlik Park oldu. Şölen alanında bir araya gelen 20 bin yurtsever hep bir ağızdan geleceğe şarkılar söyledi. Saatler ilerliyor ancak gençlerin enerjisi tükenmiyordu. Slogan ve marşlar söyleyerek kilometrelerce yürüyen gençler şölen alanında halaylar çekiyordu. Karmate'nin sahne almasıyla halaylar yerini Karadeniz havalarına bıraktı. Gençler bol bol horon tepti.
Çayır biçeceğim, çayır yemiyorum, çayır çayır.
TGB Genel Başkanı İlker Yücel, gerçekleştirdikleri etkinliğin güzel günlerin habercisi olduğunu vurguladı.
Görev başında. Biz geleceğin gençliğiyiz.
Yücel neden devrimci mücadeleye katıldıklarını anlattı.
Bizim bilincimiz var, onun yanında bizim vicdanımız var. Bizi vatanseverliğe iten, bizi devrimciliğe iten en önemli iki yaklaşım budur.
Yücel konuşmasında Türk milleti için birlik vurgusu yaptı.
Türküyle Kürdüyle büyük Türk milletinin temsilcisiyiz. Silivri'ye bir kez daha buradan selam gönderelim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Bush'a ayakkabı fırlatan Muntazır El Zeyd şölenin onur konuğu olacaktı. Ancak engellemeler nedeniyle Zeyd Türkiye'ye gelemedi. 20 bin genç ayakkabılarını ellerine alarak El Zeyd'i selamladı ve Amerikan emperyalizmiyle işbirlikçilerine pabuç gösterdi. İnti İllimani'nin sahne almasıyla coşku doruğa çıktı. Farklı coğrafyalardan değişik ezgilerle ifade edilen duyguların ortak bir noktası vardı: bağımsızlık mücadelesi.
Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk diyor, o kurtuluşu Türkiye'ye getiren insandı ve biz bugün onun görüşlerini ve o kurtuluşun ne demek olduğunu 21. yüzyıla taşımalıyız.
İzleyiciler şölende yaşadıkları duyguları ulusal kanala anlattı.
Almanya'dan Türkiye'ye ben sırf bu 19 Mayıs için geldim. Laiklik için geldim, Atatürk için geldim. Buradan hiç pişman değilim.
Yaşasın 19 Mayıs! 19 Mayıs'ların asla ve asla yasaklanamayacağını insanlara gösterdik.
Son derece mutluyum. Bu gençlerle gurur duyuyorum. Onlar bizim geleceğimiz, onlar bizim umudumuz.
Biz geleceğimize sahip çıkmak için buradayız. Her zaman göreve hazırız.
Burada bütün halkın kucaklaşması müthiş.
Bu bir diriliş günü oldu bugün. Atatürk gençleriyiz.
Türkiye Gençlik Birliği görev başında.
Yaşasın 19 Mayıs!
Şölende sahne alan sanatçılar da gençlerin coşkusuna ortak oldu.
Bu cumhuriyetin daha güzel günlere gideceğine inancımız bugün perçinleşti.
Atamız için hani bir katkıda bulunduğumuz için sizlere de teşekkür ederiz.
Yaşasın 19 Mayıs!
Dün nasıl şarkılar söylediysek bugün de yarınlar için şarkılar söyleyeceğiz.
Atatürk gençleriyiz.
Gençlik susmayacak, gençlik durmayacak.
Şölene bağımsızlık, devrim ve birlik duygusu hakimdi.
Hani bitirmiştiniz o gençliği? Hani bitmişti o gençlik?